İyi günler. Türk Karaciğer Vakfı olarak 13 Haziran Yağlı Karaciğer Günlerini sizlere tanıtmak istiyoruz. Buradaki amaç yağlı karaciğerden ilgili halk arasındaki farkındalığı arttırmak ve aynı zamanda yeni gelişmekte olan ilaçlardan kısaca da olsa söz etmek gerekmekte. Bildiğiniz gibi şu an için yağlı karaciğer hastalığını tedavisi için en önemli etkenlerden biri devamlı spor yapmak, egzersiz yapmak ve en önemlisi de yüksek karbonhidratlı yiyeceklerden, besinlerden uzak durmak gerekmekte. Bu arada da kolesterol ve diyabet varsa diyabetin kontrolü çok önemli. Şimdiye kadar yapılan tavsiyeler genellikle bu çerçeve içindeydi. Ama son zamanlarda yapılan araştırmalarla görülen bazı ilaçların güzel etkilerinden Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir ilaç piyasaya sunuldu. Umarım bu ilaç yüksek fiyatlı olmasına rağmen ülkemize de kısa zamanda gelebilir. Burada bu ilacın kimyasal ismi resmeriton olarak belirtebiliriz. Bu da tiroid stimülan hormonunun etkisini arttıran bir ilaç. Bildiğimiz gibi tiroid stimülan hormonu tiroid bezinden haricinde aynı zamanda karaciğerde de bazı etkileşimlerde bulunmakta ve bu etkileşimler sonucunda da yağlı karaciğerin yağ oranı azaltılmaktadır. Bir özet yapmak gerekirse yağlı karaciğerden korunmak için birinci sırada devamlı egzersiz yapmak, uzun yürüyüşlerde bulunmak. Buradaki amaç her gün jimnastik yapmaktan ziyade uzun yürümeler, mümkünse koşmalar yapmak. İkincisi besinlere çok önem vermek. Yüksek kolesterollü, yüksek glukoz değeri olan besinlerden uzak durmak. Bunda da diyetisyenlerden gerekli bilgi alabiliriz. Üçüncüsü de bu sene itibaren artık piyasaya yeni ilaçların çıkabileceği. Şimdi şu an itibaren Amerikan ilaç endüstrisi tarafından hükümete verilmiş onaylandı da ancak bir ilaç onaylandı, Resmetirom isminde. Bundan başka başka ilaçların da piyasaya yakında çıkacağını umut etmekteyiz. Yani demek istediğim yardım kapıda gelmek üzere. Onun için bu ilaç tedavisi çıkıncaya kadar sporumuza ve besin Besinlenmemize, günlük besin miktarını ayarlamasına çok dikkat etmek gerekmektedir. Türk Karaciğer Vakfı olarak bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür etmekteyiz.